Herkese merhabalar. Bugün uzman klinik psikolog Elif Baybuğa ile beraberiz. Bugün Elif hocamızla beraber ergenleri anlamak üzerine konuşmak istiyoruz. Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrardan Esra.
Nasılsınız?
Seninle güzel bir e, senkron oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Böyle böyle devam edeceğiz gibi duruyor. Hı hı.
Evet, çok keyif aldım gerçekten bu seriden. Yani sizinle bu konuşmaktan ve devamı gelsin de çok istiyorum açıkçası.
Hı. Gelecek inşallah. <laughs> Böyle devam ediyoruz zaten.
<chuckles> Evet, bugün böyle ergenleri konuşalım istiyorum. Ergenleri nasıl anlayabiliriz, e, vesaire.
Hı hı.
Ama en başında şunu sormak istiyorum size.
Hı.
Ergenlerle çalışmak nasıl bir deneyim? E, belki bundan bahsetmeniz e, ufak e, iyi gelebilir.
O, olur. O, eee, gençler diyeyim ben.
Tamam, evet.
Eee, ge- ergen kelimesine çoğu sinir olduğu için ben böyle <laughs> gençler diyeyim.
Değil mi? Tamam.
Eee, gençlerle çalışmak eee, kendimle ilgili olarak beni çok dinamik tutan, eee, çok renkli tutan, çok yaratıcı tutan, çok spontan tutan bir taraf.
Hı hı. Hı hı.
Eee, onlarla çalışmak, eee, onlara eşlik etmek, eee, özellikle gençlik döneminde çok önem verdiğim bir şey.
Hı hı.
Eee, bunun tabii ki bir takım nedensellikleri var. İstersen şimdi onu girebilirim.
Hı hı.
Eee, çünkü gençlik dönemine bakış açım eee, yaklaşık bir on on beş sene öncesinde eee, bir tık daha farklılaştı ve değişti.
Hı hı.
Çünkü eee, gençlerle evet aktif çalışıyordum o dönemde.
Hı hı.
Eee, gruplar olsun, takımlar olsun, çeşitli platformlarda.
Hı hı.
Eee, gençlik döneminin bir insana verilmiş ikinci şans dönemi olduğunu kavradığımda eee, ben bu ikinci şansa eşlik etmekte eee, kendimi çok motivasyon olarak eee, ortamda buldum diyebilirim.
Hı hı. Evet. Evet. Çok güzel bir şey. İkinci şans dediniz ama mesela bu ikinci şans neyin ikinci şansıydı sizin için burada?
Eee, ikinci şans şöyle bir şey aslında, onu da açayım.
Tamam.
Eee, eee, kimlik ve kişilik yapılanması aslında sıfır altı yaş dönemi diyerekten, eee, hani gelişimsel olarak hani oradaki, eee, süreci, e, birçok kişi, birçok kuram veya, eee, zaten gelişimsel bir temelde kuramını, temel taşlarını onun üzerine kurar ve birçok gelişimsel yaklaşım var.
<chuckles> Hı hı. Hı hı.
sıfır altı yaşa da genel olarak biz zaten kimlik ve kişiliğin yapılanması olarak bakıyoruz.
Hı hı.
Eee, fakat, eee, gençlik dönemi, eee, sıfır altı yaş döneminin özelliklerini barındırır. Yine kimlik ve kişiliğin yapılandırıldığı bir dönemdir.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla sıfır altı yaşta ne tür, e, sıkıntılar yaşamış olursak olalım, e, gençlik döneminde tekrar onarmak, tekrar yapılandırmak, kimlik kişiliği tekrar dönüştürme şansımız var.
Hı hı.
Ve ben bunu, e, içselleştirdiğimde gençlerle çalışmayı, e, daha böyle, evet, buraya eşlik edilmeli ve buraya eşlik edilirken, eee, bir terapist olarak, eee, daha sağlıklı bir eşlik, daha kapsayıcı bir eşlik, daha, eee, yanında bir eşliğin olması gerektiğine inancım gelişti ve böylelikle sürecim başladı.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Gençlerle çalışmayı çok seviyorum.
Çok güzel başlangıç. Evet, e, çünkü değişime, eee, yaratılabilecek, değişimin olabileceği bir nokta dokunduğunuz an muhteşem bir etki aslında.
Çok seviyorum. Aynen. Hı hı. Hı hı.
Hem sonraki yaşam için.
Beraber büyüdük diyen gençlerim var.
Çok, çok güzelmiş.
<chuckles>
<chuckles> Beraber büyüdük, beraber gidiyoruz.
Beraber büyüdük diyen gençlerim var, evet.
Çok güzel gerçekten.
Hı hı.
Eee, peki Elif Hocam, şimdi, eee, gençleri anlama konusunda özellikle ebeveynler çok zorlanıyorlar. Evde bir kaos, bir çatışma genellikle böyledir.
Hıı.
Yani hani, eee, çoğu aileden ben şey duydum.
Hı hı.
E, ergen besliyoruz evde. Sanki bir hayvan besliyormuşçasına hani böyle tabirler ortaya çıkmaya başladı. E, bu gerçekten hem Evet.
Ay, bu gençlik dönemini şimdi ben bir olumlama yaptım farkındaysan biraz önce.
Evet.
Bir ikinci şans dediğimde anne ve babalara her şey değişiyor aslında.
Kesinlikle. Evet. Değil mi?
Eee, fakat hiç gençlik dönemiyle ilgili iyi bir şey de yok ki.
Evet.
Yani asi, çatışma, öfke, işte deli kan, deli, deli kan.
Evet. Evet. Deli. Deli. <chuckles> Kan bile deli.
Ondan sonra <chuckles> kan bile deli.
<laughs> Kan bile deli.
Ne bileyim işte, eee, huysuz, isyankâr.
Hı hı.
Ay bir de güzel sıfat va- verseniz şuraya da anne ve babalar, eee, bir rahatlasa yani.
Değil mi?
Evet, bu asiliklerin olduğu bir dönem, evet, öfkenin olduğu bir dönem, evet, içsel çatışmanın olduğu bir dönem. Eee, zaten, eee, nasıl sıfır altı yaşta hızlı büyüyorsak ergenlikte de hızlı büyüme var.
Hı hı.
Ama ergenlikte hızlı büyüme esnasında birçok fiziksel, ruhsal, ııı, hani biyolojik her şey değişiyor ve biz bundan bir sakinlik bekliyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Yani bir dinginlik bekliyoruz.
Bu kadar dinamik bir yapı var içeride.
İçeride.
Hareketli, kaynıyor içerisi.
Hı. Aynen.
Dışarıda otursun, uslu dursun, yetişkin gibi davransın istiyoruz.
Heh, gençlik dönemine girmeden önce gelen anneler babalar da var. Ay, gençlik dönemine girecek.
Hı hı.
Aman işte bir sıkıntımız olmasın, bir problemimiz olmasın der gibi.
Önlem. Baştan alalım önlemimizi. Aman.
Ya nereye giriyoruz?
<chuckles> Evet.
İkinci şans evresine giriyoruz biz aslında.
<laughs> Savaşa gidiyoruz. <laughs> Savaşa gidiyoruz.
Bu bir savaş değil.
Evet.
Burada kimse kimseyle, emm, çatışmıyor, yarışmıyor aslında baktığınızda.
Hı hı.
E, dolayısıyla anne ve babaların belki de en büyük zorlandıkları kısım, eee, bu, ımm, agresif, işte saldırgan, bu işte, eee, bu çocuk değişti ya, bunu bir düzelt de gel diye gelenler.
Evet.
Ama, eee, oradaki durum zaten hani, ımm, birtakım normallikleri barındırıyor. Yani evet, bu kadar hızlı bir değişim, eee, hızlı tepkiler, hızlı işte şeyler.
Hı hı.
Anne ve babanın burada regülasyonu çok iyi yapıyor olması lazım.
Hı.
Yani, eee, çünkü hani sıfır altı yaş döneminde Ağlayarak anlattığımızı biz gençlik döneminde öfkeyle anlatıyoruz zaten.
Hı hı. Evet. Değil mi? Ne?
Arada, e e, ağlayan çocuğu "Ah, canım benim."
Evet.
deyip sarılıp böyle, eee, sıcaklık fışfışladığınızda her şey çok güzel ama öfkede bunu yapamıyor gibiyiz.
Hı hı. Pışpışlayan, şefkat gösteren. Evet.
Yani, emm, o da aynı şey. O da f ağlamanın bir başka versiyonu. O iç inişler çıkışlar, yani, bugün seni çok seviyorum.
Evet.
Ne biçim insansın ertesi belki beş dakika.
Senden nefret ediyorum.
<laughs> Aynen öyle.
Annem olmasaydın keşke.
Bu tutarsızlıkların
Babam olmasaydın keşke gibi.
Gibi gibi.
Evet.
Hani, tabii anneler babalar da şaşırıyorlar hâliyle bu düne kadar, eee, ittifaklı gittikleri, düne kadar kol kola gittikleri bir durum birden <laughs> gençlik dönemi Yok estağfurullah, öyle demeyelim.
Hı hı. Canavar.
Ben bunun bir, emm, varlık mücadelesi, kimlik mücadelesi, bir, eee, işte, ben varım mücadelesi, ben nereye gideceğim mücadelesi, ben kimim mücadelesi, o kadar çok şey var ki.
Kesinlikle. Hı hı. Evet.
Eee, eh, her türlü, hani, hem fiziksel kimlik hem duygusal hem, işte, eee, cinsel kimlik, hani, bunların yapılandırıldığı dönemde, eee, bundan bir sükûnetin bekleniyor olması bence, hani, eee, şaşırtıcı derecede absürtlük, ııı, gösteriyor.
Hı hı. Evet. Evet. Ya şöyle diyorsunuz hocam, böyle bir tencere, bu metaforu sanki bir yerden duydum, hatırlayamıyorum nereden duyduğumu ama düdüklü tencere metaforu sanki, değil mi?
Heh.
İçeride kaynayan bir yapı var.
Hı hı.
Ee, o kadar hareketli ve o, o öfke belki ergendeki.
Ruhsal aygıtta daha çok anlattığımız bir yapı ama evet, eee, muhtemelen o.
Öyle mi? Hı hı. Ya sanki o kayna ve o regülasyon sistemi o açık kapak, e, pıs diye çıkması gerekiyor düdüklü tencereden hava.
Onlar savunmalar diye nitelendirdiğimiz kısımlar bu ruhsal perspektifte ruhsal aygıtımızı tanımlarken ama, eee, gencin, eee, varlık gösterirken, hani, bir şeyleri yenileme yaparken evet, birtakım savunmalara girdiklerini, birtakım davranışsal birtakım, eee, zorluklara girdiklerini ve bunları aslında yaşayan tabii ki ebeveynler, okul çevresi, sosyal çevresi, hani, bunları gözlenen bir şeyler var.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
<clears throat> Eee, fakat, eee, buradaki, eee, sistemde anne ve babanın buradaki duruşu, orada ağlayan bir bebeği yatıştırmak gibi, öfkelenen bir çocuğu sakinleştirmek, üzülen bir çocuğun duygusunu, eee, regüle edebilmekle ilgili bir işlevi hâlâ devam ediyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi ikinci şansa böyle eşlik edebilir anne ve baba.
Evet. Hı. Ama anne babalar da bu konuda çok zorlanıyorlar. Bunun arkada yatan temeli ne olabilir? Belki anne babanın regüle edememesi de kendini. Daha kendini yatıştıramıyorken bir ergenle uğraşıyor olması belki olabilir mi hocam?
Hı hı. Aaa, olabiliyor tabii, anne ve babada bir kimlik ve kişilik.
Hı hı. Evet.
Eee, dolayısıyla orada, eee, annenin, emm, acısına temas eden yerler de olabilir.
Hı hı.
Eee, sıkıntısına temas eden, babanın da yine aynı şekilde fark etmez. Eee, Fakat ben ne kadar duygusal anlamda bir, eee, regülasyon içeride yaptıysam karşı tarafım o kadar, eee, duygusal anlamda regüle etme, hani, sonuçta sıfır altı yaşta da duygusal regülasyonu çocuk bizden öğreniyor.
Hı hı. Evet.
Sakinleşmeyi bizden öğreniyor. Biraz ona alan açıyoruz, sonra sakinleştirmek için eylemlerde bulunuyoruz. Bu şekilde bir dansımız var. Eee, ergenlikte de öyle.
Hı hı.
Eee, burada bir handikap belki ergenin, eee, sosyal çevresi de değişiyor. Yani, hani, o kimlik arayışını sadece aile içerisinde değil, dışarıda da yapıyor, yapmaya çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Eee, o zaman işte, emm, hem anne ebeveynin bu duygusal paternlerinin, eee, denk gelen şeylerdeki sancılar hem de gencin farklı bir çevreye gitmesi, onlar da bir sancı yaratıyor.
Evet.
Eee, ve dolayısıyla aslında, emm, belki de orada hem ergen gençlerle çı- konuşurken aynı zamanda o ihtiyaç noktalarında anne ve baba da kendi, hani, süreçlerine bakabiliyor olsa orada birbirlerine temas etme daha kolay olacak.
Hı hı. Evet.
Geri çekilme zaten olacak. Yani beğenmiyor, ııı, anne ve baba.
Kesinlikle. Evet.
O dönem farklılaşıyor.
Hı.
Orada, eee, anne ve babaya olan tepkiler aslında anne babaya mıdır diye bir soru işareti koymak lazım.
Değil mi?
Eee, diyoruz mesela, bahsediyoruz böyle bir, eee, dinamiğin içerisinde, emm, zaten kendi içerisinde uğraşılırken a- anne ve baba, eee, burada, ımm, direkt anne babaya yönelik bir, eee, tavır mıdır? O biraz sorgulanması gereken bir şey.
Kesinlikle. Bana böyle yardım çağrısı gibi de geldi. Yani yapabildiği güvenli alan ev, e, duygusunu gösterebildiği yer, e, orası ve sanki biraz bana yardım edin, beni regüle edin, buna ihtiyacım var, düzenleyin beni, değil mi?
Tabii, tabii. Aynen. Çoğu zaman öyle oluyor. Evet, çoğu zaman öyle oluyor.
Kapsayın beni.
Hı hı.
Hı hı.
Yani zaten, emm, eee, şöyle de söyleyeyim, bu ergenlerle ilgili konuşmalarımız devam edeceği için, eee, ayrıntılara ilerleyen süreçte de gi- girebiliriz ama, eee, buradan ebeveynlere, eee, söylemek istediğim çok belki de önemli bir unsur olarak.
Anlayın beni. Evet. Çok iyi olur hocam.
Eee, şu bir gerçek ki ben öfkeyi duyumsuyorsam çocuğumdan, üzüntüyü duyumsuyorsam, işte ne bileyim, eee, bütün hani coşkusuyla bana bir şeyleri, eee, negatif anlamda bana rahatlıkla gelebiliyorsa ben bir bakıma ebeveyn olarak güvenilir bir pozisyondayım.
Hı hı. Değil mi? Yani o alanı açabilmiş o kişi.
Hı hı. Hı hı.
Hani, e, ve çocuk kendini ifade edebiliyor.
Allah'tan.
Evet, evet, olayı hoş.
Allah'tan geliyor yani <chuckles> anlatabiliyor muyum?
<laughs> Evet.
Yani ama işte bu tam tersi de algılanacak bir durum oluyor.
Hı.
Anne ve baba olarak kırılmalarımız oluyor, haklı olarak tabii.
Hı hı.
Yani duymadığımız lafları duyduğumuz zamanlar. Yani.
Uğraşıyoruz, yedirdik, içirdik, büyüttük.
<chuckles>
<chuckles> Gelmiş karşımıza keşke annem olmasaydın, babam olmasaydın diyor.
A! Çok, çok üzücü bir şey aslında.
Çık git o zaman <chuckles> diyesi geliyor insanın, değil mi?
Çok üzücü bir şey.
Kesinlikle.
Çok üzücü bir şey. Hı hı.
Kesinlikle. Evet. Çok haklısınız hocam, çok güzeldi. Peki eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır? Bir öneriniz? Hani bu ebeveynler ne yapsınlar?
Hı hı.
Eee, evde belki çıldırmış durumdalar.
Ya, kafamda çok şey var ama biz bunu mesela etap etap yapacağımız için söylüyoruz.
Sabah kalkmayan bir ergen. Evet. Evet.
Sanırsam ki bu, emm, öfkenin anneye yansıtılması, babaya yansıtılması kısmında, eee, belki de, hani, güvenilir bir zeminde durduklarını görebilmelerini, eee, isterdim açıkçası anne ve babalar olarak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hiç öfke yansıtmıyor, hiçbir duygu yansıtmıyorsa çok daha büyük soru işaretimiz var demektir.
Hı hı. Değil mi? E, o alanı nerede buluyor?
Eee, ev evet, dolayısıyla, eee, belki birazcık da, hani, bu kırılmalara, eee, üzülmelere, emm, "Anne seni sevmiyorum."
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
demelere, "Nefret ediyorum."
Evet.
demelere, aaa, bir durup bakmak gerekir. Yani, eee, çünkü orada, emm, "Anne senden nefret ediyorum."
Hı hı.
gibi söz söylevler, "Sana çok öfkeliyim."
Evet.
gibi söylevlerde genelde birazcık alıngan ve kırılgan olabiliyoruz.
Yani aslında kişide neyi tetikliyor ona bakması gerekiyor. Ebeveyn kendine bakmalı.
Yani burada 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 belki, hani, bir şey olmadıysa, hani, eee, bunu gerçekleştirme içsel olarak bazen bunlara denk gelebiliyor.
Kendimi niye değersiz hissettim burada belki gibi. Hı hı. Hı hı.
Ya, işte, su istemişti, suyunu yetiştiremedim, ondan oldu gibi.
He he. Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Evet, evet.
Hâlbukisi belki olmayabilir.
Hı hı.
Eee, gençlik döneminde, eee, genelde, ımm, onları anlayabilmek çok önemli olduğu için, hani, duyguyu yansıttıklarında ne demek istediklerini anlayabilmek, ne bileyim, işte, ne söylediklerini duyabilmek için anne ve babanın içinde de, hani, bunların bir parçasının olmaması kolaylaştırır.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani, eee, ben su istiyorum senden, emm, işte, bunu istiyorum, nasıl diyeyim, eee, şefkat istiyorum, ilgi istiyorum, anlayış istiyorum, bir şey istiyorum.
Hı hı.
Ne olursa olsun. Hani, oradaki istekleri duyabilmek için, eee, benim içimdeki, eee, kısmın, anne ve baba olarak içimdeki kısmın da, hani, yatışmış olmasına ihtiyaç var. Su istiyorum diyor. Sen ona kebap veriyorsan orada bir
Evet. Sıkıntı oluyor.
<laughs> Ama sadece su istemişti.
<laughs> Çok da zor bir süreçten bahsediyorsunuz, değil mi?
Tabii, gençlik gençlere eşlik etmek önemli bir süreç, eee, güçlükleri olan bir süreç ama, emm, hani, o sakinlik, o duygu regülasyonu, o samimiyet, açıklık, netlik, güven, En temel ihtiyaç yani.
Yani çünkü Evet. Hı hı. Hepsi de bir bütün halinde olacak.
Hepsi de bir bütün, güzel bir paketmiş.
<chuckles> Evet, güzel bir paket.
<chuckles>
Yani tek tek şu var bende yok, olmuyor.
Hah.
Eee, bunun için de ebeveynin kendini çok geliştirmiş olması, farkında olması belki gerekiyor ve dediğiniz gibi ardıl nedenleri görmesi lazım.
Ya, bilgi sahibiyiz aslında baktığınızda.
Hı hı.
Yani şimdi bu ergen ergenlik a ergenlikle ilgili hani, eee, bilmediğimiz, affedersiniz, bir şey kalmadı gibi.
Teknik donanıma sahip miyiz hocam? Hı hı.
Hani ben, ımm, belki de füzyondan konuşuyorum ama, eee, ergenlik dönemine ilişkin o kadar çok araştırma, o kadar çok, eee, yorum, o kadar çok yaklaşım tarzı, eee, her anne ve baba dinliyor.
Evet. Evet.
Yani diye düşünüyorum. İyi niyetli olaraktan tabii.
Kesinlikle. Bir de hocam bir şey ekleyeceğim.
Hı.
Bu dediğiniz çalışmalar çok güzel mesela, okey. Ama en temelde sanki bir de şu. Ya biz de yaşadık. Şimdi kişi deneyimlediği şey değil mi?
Evet, evet. Ya
Hani aslında içinden de geçtik ama insanoğlu öyle bir süreçte ki unutabil-, unutuyor muyuz?
Sosyal kü
Ne oluyor orada?
Eee, habitat değiştikçe tabii ki o farklılıklar, ııı, değişiyor.
<chuckles> Evet.
Eee, şimdi mesela ergenlerle çalışmam yirmi altı senelik bir yapı.
Evet. Evet.
E, ben yirmi altı sene öncesindeki bir gençle, eee, şimdi konuşmam farklı.
Çok fazla. Hı hı. Değil mi?
Yani, hani, eee, dolayısıyla yirmi altı sene öncesinin işte, eee, diyalogları, işte yaşantı biçimi, ne bileyim, hani, eee, ihtiyaçları, zevkleri, hobileri o kadar farklılaştı.
Evet. Zevkleri, hobileri. <chuckles> Evet.
Eee, benim yaş kemale erdiği için ergen gençleri t-, ımm, daha iyi tanımak için, eee, kullandıkları dilleri araştırıyorum mesela.
Estağfurullah hocam. <chuckles> Değil mi?
Tabii bir kelime söylüyor, bir oyun söylüyor. Şimdi mesela öncesinde bilgisayar oyunları bu kadar şey değildi.
Hı hı.
Bir oyun söylüyor, ben ona bakmam lazım.
Değil mi? Ne, nasıl bir oyun?
Bir film izliyor, ona bakmam lazım.
Bir müzik dinliyor, ona bakmamız lazım.
Ne demek yani o?
<chuckles>
<chuckles> Ben, çünkü onlara eşlik etmek, onları anlayabilmek aslında onların gözünden hayata bakıyor olmak gerekiyor bir taraftan.
Kesinlikle anlamak gerekiyor.
Hı hı.
Onun için ne anlam ifade ediyor? Nasıl bir kü- popüler kültürün içerisinde onda nasıl bir yansıma buluyor?
Tabii, tabii. Tabii, tabii.
Hepsini görmemiz gerekiyor. Çok güzel eklemeler yaptınız hocam. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bunun devamı olacak sizinle. Yani özellikle ergenler üzerine bu yirmi altı senelik çok büyük bir, e, emek var orada ve o emekten biz de bir şeyler kapalım, toplayalım ve başkaları da faydalansın çok istiyorum.
Hı.
O yüzden bu seriye devam edelim.
Teşekkür ediyorum ya. Çok güzel iltifatlar, güzel şeyler.
<chuckles> Evet. Evet, bu seriye devam edelim inşallah.
Hı hı.
Tekrarlayalım böyle.
Hı hı.
Ee, ergenlerle ilgili çeşitli konularda yapalım istiyorum.
Evet, olur.
Ee, evet.
Yani son bir şey daha, eee, söylüyorum.
Tabii.
Dediğim gibi gençlik dönemine dair bir sürü bilgiye sahibiz.
Evet.
Eee, ama Bunların çoğu genel bilgiler.
Hı hı.
Biz genç olan elimizdeki bir gençle bu kadar genel bilgilerle gidersek orada da bir sıkıntımız oluyor. Onu da altını çizmeden edemeyeceğim.
Evet. Doğru. Yani kişisel farklılıklar var, bireysel farklılıklar var.
Hı hı.
Kendi çocuğumuzu tanıyacağız.
Tabii, tabii.
Eee, reçetesini kendimiz ona göre yazacağız gibi, değil mi? Her ilaç herkese olmuyor.
Kesinlikle olmuyor, olmuyor.
Hı hı.
Yani, hani, eee, evet, ben biliyorum beynimiz bir orkestra, her birinin de senkron sesi var ama, eee, yani, ben, eee, gençlerle, hani, yoğun tecrübelerimden bazılarında bunu görebiliyorum, bazılarında bu orkestranın, hani, bir spektrum var ya, bazısında o orkestra bayağı bir sert çalıyor ve her biri ayrı yerden, bazıları daha farklı boyutlarda.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
A, sert çalacak tarzında gittiğimde o zaman, eee, sanıyorum orada bir anlaşılmama, orada bir, eee, sıkıntı olur.
Evet. Değil mi? Uyum yakalayamama oluyor. Çok haklısınız hocam.
Hı hı. O bilgileri kendi çocuğumuzun öznelliğinde entegre ediyor olmamız gerekiyor.
Herkesin ihtiyacı farklı, ihtiyacı görebilmek ve ihtiyacı binaenaleyh de davranabilmek gerekiyor.
Aynen, aynen. Hı hı. Bütün aynı ha, bütün ergenleri aynı, ııı, gençleri, ııı, aynı, ımm, havuzun içine sokmamakta fayda var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü hepsi biricik, eee, hepsi, eee, kendi içinde, bir duyguyu bile, eee, derecesine kadar, eee, aynı duygu bile olsa derecesine kadar, tonuna kadar, rengine kadar farklı tarif ediyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet, gerçekten çok güzel.
Hı hı.
Eee, eklemeniz bu, bu çok daha güzel oldu. Çünkü baktığımız zaman genel bilgiler verdik evet ama bunun aslında kişiye göre değiştiğini de söylemek çok iyi oldu.
Hı.
Eee, çok teşekkür ediyorum bugünkü sohbetiniz için Elif Hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Eee, sizlere de çok teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Bizimle kalın, bizde kalın. Eee, serimize devam edeceğiz.
Görüşmek üzere efendim.
Görüşmek üzere. <chuckles>